Az al, al al al. Tamam, az al. Tamam. Bak gördün mü nasıl kaldırdım lastiği. Ah. Çirko vurmadan kaldırdım. Gördün değil mi?
Aynen.
Teknoloji var abi ya. Ya sen de öyle bir çamur etmişsin ki maşallah kardeşim.
Abi hep çamur ya.
Yani adam önce bir geri vites yapası geliyor. Sonra da ekmek parası deyip inşallah patlağı bulacağız. Aha çivi batmış. Ya şansımı görüyorsun değil mi? Aha. Aha. Şimdi oldu. Şey lan vida batmış lan, vida vida.
Vida mı batmış?
Beni buraya niye nasıl ne dediler biliyor musun? Lastiğe hava basılacak dedi.
Hakan abi kolay gelsin.
Sağ ol abi şu an. <laughs>
Ne oldu? H G S mi bitti? Buralara geldi.
Abi H G S'm bitti, otobanda daha almıyorlar beni.
Allah yardımcınız olsun. Var mı ihtiyacınız?
İhtiyacımız yok. Lastiklerini bakalım, kontrol edelim mi?
Hadi kolay gelsin.
Hadi eyvallah. Abini de çek. Şey yap. Abi bak vida bu batmış kanka. Hayırlı uğurlu olsun.
Akıllı batmış bir de. Akılsız da değil.
Ya. Manzaraya bak ya. Bana lastiğe bir hava basacaksın tamam dediler. Arka lastik inmiş dediler.
Şimdi işi bitenleri götürelim. Bunun işi bitti. Tamam. Sabah siftahı at işte ya. Sabah siftahı atlıyorum. Tamam at hadi. Tamam.
Takip edin de, takip edin de.
Takip ed evet takip edin. Takipte kalın. Takip. Sağ olsunlar takip ediyorlar ya.
Bakkosu Hakan Usta.
Ta- takip ediyorlar ya sağ olsunlar. Kendileri. İşin vakkosunun beli kopuyor da az gelsin.
He?
Vallahi kaç gündür belimden ne çekiyorum biliyor musun?
Allah Allah, geçmiş.
Yemin ediyorum. Nazar mı değdi? Dün, dün bir tane videom var. Videoyu izle bak nasıl çalışıyorum.
Bakacağım. Beklesin ben. Aman abi, sağlık önemli.
Ya bir anda geldi. Alo. Alo. Aleykümselam abi. Sait Tortifçi abim. Buyur abim. Ya şöyle hemen satılık değil de e, ne bileyim öyle bir aldık işte yani ne eder ki? Ha bu. Ya öyle hemen satılık değil de Murat abim niye satılık dedi anlamadım ben de. Ne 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 piyasası ne ki? Ha ya ben hiç anlamam. Sen bir bak bir kontrol et de ki Hakan bu parayı verirler. Bu para eder de sen bu işin ustasısın. Ee, o, ama ben bir tane daha oraya alacağım. Orada lazım oluyor forklift. Sen de şunu eder de var var. Yani şöyle dört yüz elli bin lira faturası olması lazım diye biliyorum yani. Ya sen beni niye arıyorsun ya? Alo.
on beş kişiye saldırdım. <laughs> Vurdum bunu bitiş.